Bir sürü bir sürü yer gezdik. Sabahtan beri kamp yapacak yer arıyoruz kendimize. O kadar güzel yerler var ki seçemiyoruz yani.
Burası nasıl?
Burası harikaymış. Burası efsane.
Bunu bekliyoruz. Burada bir yer bulduk. Bir yer de şu gayet güzel. Kendisi gelsin. Güzel bir yerde kamp atacağız İnşallah.
Tam vadinin göbeği.
Evet, tam vadinin göbeği.
Tam ortası.
İbrahim abi sağ olsun. Bize kendi özel arazisini açtı. Bu arada çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Hoş geldiniz Kapadokya'ya. Burada üstümüzden 120, 150, 200 civarı balon uçacak biliyorsunuz değil mi?
Balon uçacak. Böyle önümüzden falan da geçer herhalde değil mi şu vadide?
Üstünüzden, tepenizden, önünüzden, her yerinizden.
Her yerden <laughs> balon yağmuru olacak, yaşasın. <laughs>
Tamam. %90 uçacaktır.
Hı hı.
Ama %5-10 ihtimalle eğer çok rüzgar falan olursa, öyle uçmama durumu olursa hiçbiri uçmaz zaten.
Olursa öyleymiş.
Evet.
Ya yüzlercesini görürsünüz ya hiç görmezsiniz.
Şu odunları kenara alayım da sen de buradaki külü kürekle al.
Şöyle çevirmemiz lazım. Yok, burasıymış ya.
He?
Burasıymış. Ne kadar yumuşak toprak.
Burada yüzyıllardır toprak yumuşak diye kayaların içine yerleştiler ya. Buranın toprağı yumuşak. Baksana. Bir sürü böyle delik var. Burada da birçok yerde.
Evet.
Yatakları buradan ver. Gerçekten çok sıcak oldu.
Büyük baltan yok mu?
Var. Var da ona gerek yok. Dünya üzerinden ömür bir... <clears throat> Rahat mısın?
Değilim.
De.
Şöyle bir hamak olsa fena olmazdı.
Ama kuracak rahat yok ki.
Yarın balon yokmuş. Çünkü 10 knot üstünde rüzgar olunca balonlar çıkmıyormuş. Balonlar çünkü kendine yön veremedikleri için rüzgarın şiddetiyle uçuyorlarmış. O yüzden maalesef çok isterdik ama balon olmayacak. Özgürcüğüm.
Evet, olmayacak biliyorum.
Onun yerine sen sabah uçsan.
Uçarım ha şuradan aşağı. <laughs> Ne var?
<laughs> Şuradan aşağı seni uçuralım. Ay çok güzel görünüyor.
Ha zaten Ahmet Çelebi'yim ya ben.
Karşısı çok güzel.
Hava da çok güzel.
Evet.
Güneş de batmak üzere.
Bu da her zaman denk gelen bir şey değil yani.
Değil tabii ki de. Balonlar da her zamanki gibi denk gelen bir şey.
Keşke balon olsaydı. Yani şu bulutlara balonları tercih ederdim tabii ki de. Yemek yapalım mı? Ne diyorsun?
Ya. Ama ben acıkmadım ki daha.
Ben de çok acıkmadım ya. Çocuklar kumpir getirdi ya.
Evet. Ya. Gün batımı da çok iyi.
Baksana şuraya. İstesek böyle olmazdı. Aç değilsin değil mi?
Şaştım.
Biraz önce misafirlerimiz geldi bize. Kumpir getirdiler.
Gündüz gece.
Burası ne kadar büyülü ya, değil mi?
Efendim?
Biraz romantik olmaya çalışıyorum da anlamıyorsun. Ne kadar büyülü diyorum.
Büyür tabii. Ne büyüdü anlamadım ki, büyür ne?
Aşkım burası ne kadar büyülü diyorum.
Ha büyülü. Ben de ne kadar büyüyü anlıyorum.
Sağ ol, çok romantiksin.
<laughs>
<laughs>
Ay öyleyimdir.
Özgür'le romantizm bu kadar oluyor maalesef.
Ya ne yapayım?
Buralarda da çok dolanıyorum.
Aşkım ya. Ya ne diyorsun? 2 santim var arkanda ya.
Ya ne yapabilirim aşkım? Ya
Ne demek ne yapayım? Uçacaksın hatun yani. O 40 metre var aşağıya.
kadrajı yerleştiriyorum.
Tam yerleştiriyorum da arkana bakarak yerleştir.
Yönetmenlik böyle bir şey.
Başlarım öyle yönetmenliğe. Şuna bak ya.
Kızılçukur. Şu kızıl adını oradan alıyor galiba, değil mi?
Evet kızıl. Kızıl. Aynen öyle. Güneşin şeye vurdukça bak.
Hı hı.
Güneşin ışıklarıyla tam kızıllaşıyor.
Kızarıklığı belli oluyor. Hop.
Ay. Aha güneş de gitti.
Güneş de gitti. Birazdan soğur zaten.
Başladı zaten ki.
Ellerim buz gibi baksana.
Abu benimkiler sıcacık hala.
Yamaç paraşütü yapıyorlar.
Şeyle, motorlu.
Motorlu mu? Ha şey, arkasında motor mu? O ses oradan mı geliyor?
Arkada pervane var. Evet. Yoksa rüzgar yok, uçamaz böyle.
Evet. Şuna bak ya. Düşsen ölürsün direkt.
Tabii canım. Sabahtan beri onu diyorum sana. Vallahi bir 10, 20, 30, 40, 50 metre var burası.
Var tabii. Bir de kayalar keskin yani.
Bakma öyle.
Sobayı ne zaman yakacağız?
Şimdi ateşleyeceğim.
Tam sobayı da yakalım.
Bakma buluta, tarlalar. Taktım vallahi.
Hala kızıl gökyüzü. Aynen.
Buralarda odun sıkıntısı çekeceğimizi bildiğimiz için az bir şey odun getirmiştik. Gece için bize yeter herhalde, değil mi odun? Niye öyle yapıyorsun?
İstiyorum ki çeksin. Nem yapıyor ya, nem yapınca çekemiyor.
Nemden dolayı. İçerisi duman oldu. Yandı mı?
Allah geçimizinizi bulmasın.
İçeriği hazırlıyorum ben.
Tamam az seviyoruz. Eyvallah abimiz çok sevdik.
İyice gerdirmen gerekiyor.
Altını bir ayarlayalım.
Bu ne lan? İki lastik yatacak mı bize?
Buna mı basacağım?
Evet.
Bulabilecek misin o filmi?
Lucy, çok kolay bir iş. 5 dakikada halledersin.
O zaman sen yapsana.
Çantayı böyle bir
Hayır, hemen çıkar şunu.
atacaksın o kadar. Çok üzgünüm. Gerçekten seçeneğim yok. Ne kadar çabuk gidersen o kadar çabuk çıkarsın.
Bunu yaptığına inanamıyorum.
Ben burada olacağım, söz veriyorum.
Sözün beş para etmez.
Ama nakit 500 dolar ediyor. Al bakalım.
Güzel duruyor.
He?
Ay da güzel duruyor.
Ay mı? Oo, evet, oradan gözüküyor. İlk defa sobaya bu kadar yakın yatıyorum.
Hı. Odun atarsın.
Muhtemelen gece sıcaktan uyuyamayacağım.
Ne oldu? Odun atarsın diyorum.
Yer değiştirsek mi?
Sen bilirsin.
İyi, ben o tarafa geçeyim.
Niye?
<laughs> Çok sıcak.
Ben çok rahatım burada. Vallahi hiç. Kusura bakma.
Aşkım o tarafa ben geçeyim ne olur.
Ondan sonra da o tarafa geçirmeyeceksin bana.
Yo geçeyim demem, çok sıcak.
Emin misin?
Evet. Yani sobayla aramda 30 santim mesafe var ve çok aşırı sıcak.
Bak.
Ay nasıl görünüyor?
Ay çok iyi ya. Oradan da çok çok süper.
Evet. Hadi yat artık.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler. Bak çadırı oynatıyor.
Arkaya döndü.
Evet.
Şu yaşta bak.
Çıkacağım mı dışarı?
Ne yapacağım ya?
Rüzgarmış.
Ha? Rüzgar, rüzgar.
Sen gözükmüyorsun ama rüzgarmış. Saat kaç?
Bilmiyorum, 5, 5.30 mu?
Hayır aşkım ya.
6 mı?
6'ya geçiyor. Da 6.30.
6.30 mu? Evet, 6.30. Vur kafayı yat.
Sobanın yanında ben yattım çünkü gece çok soğuktu. Hala soğuk.
Ha?
Günaydın. Aşkım kitap okuyorum, horluyorsun ya.
Yok. Horlamıyorum. Ne oldu? Ben duymuyorum ki.
Ya insan horladığını nasıl duyabilir?
Ben duyuyorum.
Hı?
Arabadan su getirsene. Çaya su koyayım. İçeride mi yiyelim?
Soğuk esiyor.
Evet.
Benim hiç fark etmez. Sen kendini düşün.
Bana da fark etmez. Diyeceğim ama çok soğuk. İçeride yiyelim. Bayağı soğuk. Yine mi soğan? Kahvaltılar. Üzüm var.
Üzüm o. Ha. Oo.
Ne? Demirbaş. Ay üzüm çok güzel. Yiyecek mi?
Ben yapınca yemekler yanmıyor. Ah, elim yandı.
Ha? Sen yapınca yemekler yanmıyor.
Benim elim yanıyor.
O yüzden bütün yemekleri sen yapıyorsun. Ay elim yandı. Üflesene, üflesene. <laughs> Çekil.
Anam ne güzel kokuyor.
Hangisi şey?
Hangi zeytin bu?
Evet, yine soğan.
Soğan güzel mi?
Ağzında yemek varken konuşmasan.
Konuşmam sen.
Allah, oynattın mı sen bunu?
Ne yapalım, toplanalım mı artık?
Tuzak kurdum bana.
He?
Toplan. Toplan.
Evet, toplanması da oldukça.